Bıkmadınız Shaco oynamaktan video izleyip izleyip.
Hasretinle yüreğime.
<laughs> Selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Oğlum dur daha ne adamı daha ne sövüyorsun girişte Batu, çok agresif bir maç olacak kardeşim, onu hissettin mi? Arkadaşlar dün canlı yayındaydım. Canlı yayındayken bir saat boyunca Shaco alamadık. Ya Shaco'yu ilk pick'ten alıyorlar ya da banlıyorlar. Artık bu işin tadı kaçtı Muhsin. Bu işin gerçekten tadı kaçtı, bunu fark ettik. Şöyle bakın, bunu burada alıyorsunuz şöyle. Hemen sonrasında burada ormanınızı dönüyorsunuz. Videonun başında bir like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Oyun sesleri çok fazla sanki. Lilia'nın sesi maşallah hiç bitmiyor. Şimdi Shaco buradan gelebilir diye oraya bir totem attık. Bakın bu oyunda Shaco'yu oyundan soğutacağım. Lilia'mı da özlemişsiniz. Dün yayında bir Lilia oynadım. YouTube'da yaptım yayını bu arada. Çok fena sardı. Oo, Shaco nereden başlamış? Blue mu başladın sen? Sen Blue mu başladın Shaco'ya? Ya Shaco yazıyor. Bak hemen sövdü. Tamam, Shaco Blue başladıysa bu arada işimize gelir. Bu arada World of Tanks'ı 25 kişi yapmış. Dün World of Tanks yayını da yaptık. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ayda yılda bir, yani daha doğrusu yılda bir geliyor World of Tanks sponsorluğu. Aşağıya tekrar link bırakacağım. Herkes bir iyi kötü bir şey demeden indirirse çok müteşekkir olurum. Adam demek ki kuşları alıp onu alıp 2 level gelmiş. 2 level gelmesi de çok saçma bu arada ama öyle yapmış arkadaşlar adam. O zaman Blue'su duruyor şöyle. Enayinin. Enayi. Gel lan buraya. Enayi gel lan buraya. Gelmeyeceğim mi? Şakocum. Aha. Aha öldün kanka. Kanka sen öldün ya. Enayi seni. Görüşürüz. <laughs> Enayi. <laughs> Arkadaşlar bu adamı oyundan soğutacağım. Bezdireceğim. Yıktıracağım yani. Şu Shaco'yu artık videosunu çekmek istiyorum kardeşim ben. Gönül rahatlığıyla arkama yaslanıp şu Shaco videolarını çekebilmek istiyorum. Onu da çözeceğiz. Böyle böyle. Ben artık gerçekten bunu bir hobi haline getirdim. Karşıya Shaco gelirse direkt Lilia'yı alıyorum ve videoya giriyorum. Yapacak hiçbir şey yok abi, ne yapalım. Ama işte adam zaten birazdan öyle bir mental olacak ki. Muhtemelen FF gelecek, siz bu videoyu izleyemeyeceksiniz. Umarım izleyebileceğiniz bir video olur diyelim. Oy, GG bitti oyunum, mid diff. Kanka ne biçim ağlıyorsun daha ya, haberiniz olsun. Tamam kanka, haberimiz var. Sakin ol. Aha. Aha, dur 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 dur. Geldim. Kanka keşke gelmemi bekleseydin ya. Burada mısın lan? Burada da değil. O zaman mid lane'e. Şuradan gitmedik mi ya? Buna bilerek smite atmıyorum. Shaco gelir de hani bunu Q ile falan çalmak isteyebilir. Shaco'larda öyle açlıklar olabiliyor. Tamam gelmedi. Saç, baş, sakal hepsi birbirine girdi abi, farkındayım.
Ben de farkındayım.
Üzgünüm. Bazen o yüzden kamera açasım gelmiyor. Mağara adamı gibi yaşıyorum. Günde 10 saat inşaat mühendisi yapıyorum. Evden oturuyorum. Kiriş donatısı ver, kolon donatısı ver, onu yap, bunu yap. Artık mental birazcık çöktü arkadaşlar çalışmaktan. Hani onun da kusuruna bakmayın. O yüzden bazen kamera açmayayım. Hani sesi enerjik verebiliyorsun da suratı, o tipi her zaman enerjik veremiyorsun. Ha, şerefsiz Shaco işte. Yavşak. Neyse 28 farmım var. Oğlum ben senin ormanına gireceğim ki.
Kanka seni kesiyor olmam lazım ya. Neyse. Çok riskliydi bu arada. Ve arkadaşlar 3 hafta gibi bir süre var. Bana 225 tane, son 225 tane delikanlı ya da güzel, artık ne diyorsanız, delikanlılık karaktere alakalı bir şey değil de öyle dediğim zaman bir kere kız izleyiciler de var. Niye öyle diyorsun gibi saçma bir yorum gelmişti birisinden. Yani saçma dediğim her yoruma saygı duyuyorum da öyle anlaşılsın istemem yani. Tabii ki de vardır da erkeklere böyle bazen hitap ediyor gibi hissediyorum. O da benim hatam olsun. Yapıştırırsanız çok sevinirim. Yani aşağıdan bir deneyin, bir tur en azından bir şans verin. Benim için indirin lan, işte adamın yayınına gitmiyoruz etmiyoruz. En azından adam için bir oyun indireyim dersiniz. Ve benim linkle indirdiğinizde çok güzel tanklar geliyor. En azından sizin için de bir deneyim olur. Hatırlattığım için kusura bakmayın. Gerçekten özür dileyerek hatırlatıyorum. Ben de rahatsız oluyorum söylemekten ama ne yapalım dostlar? Hayat mücadelesi. Biz de böyle para kazanıyoruz. Şu an bilerek Shaco'nun ormanına girmiyorum. Ormana girsem her türlü keserim. Ama Irelia çok önde olduğu için doğru zamanda ormanına girmek önemli. Doğru zamanda şu an adamın blue'su mesela. Bunlar bir yerden sonra tecrübe. Ne zaman adamın ormanına girmen lazım, ne zaman girmemen lazım. Bak mesela midden şöyle bir tane E sallıyorum. Bu E çok manidar bir E. Bak gördün mü? Hareket hızını bana vermeye devam etti çünkü. 4 stack oldum ben de burada. Bak buradan bir tane daha Q çevireceğim mesela. Gördün mü?
Diye düşleri yakalıyorum.
Tamam kanka. Bu birazcık sıkıntı bu arada.
Uyku saati.
Maalesef sıkıntılar mevcut. Yani Shaco'yu görüyoruz da. Aha öldü. Eşek seni. Tamam.
Hiçbir şey düzenli
Güzel. Evet. Bak şimdi Shaco yüzünden oyun bitti, gördünüz mü? Gördünüz mü? Shaco yüzünden oyun bitti. Shaco'cum mutlu oldu mu kardeşim? Mutlu oldu mu Shaco'cum? Olmamışsındır diye düşünüyorum. Lilia da böyle bir çara abi işte. Selamun aleyküm. Bir daha Shaco oynamazsın kardeşim. Salsana kanka. Yok. Yok kardeşim. Salamam. Shaco'nun video izlemediği belli oldu bu arada arkadaşlar. Keşke video izliyor olsaydı da Kara Hasatlı AD Shaco görmeseydik. E kanka şimdi sen onu kesince ölüyorsun ama. Şimdi senin unuttuğun öyle bir durum var kanka. Şimdi ben senin Q'nun bekleme süresini ezbere bildiğim için canımın içi. Yok kanka. Görüşürüz kanka.
Uykular, daha iyi düşler.
E kanka sen öyle beni kesebileceğini... He.
Kesiyormuş arkadaşlar. Shaco. Keşke video izleseydin de böyle oynamasaydın. Tamam. Birazdan videoları <laughs> kullanacaksın. <laughs> Kardeşim. O videoları ben çekiyorum. Haberin olsun diye söylüyorum. Sen öyle onu alabileceğini düşünüyorsun bir de. Kanka sen onu öyle alabileceğini düşünmen beni çok mutlu etti. Dur. Geldim kanka.
Bir tehdit var mı diye 5 defa bakmak fazla değil ki.
Selamun aleyküm. Tamam kanka hadi. Sağ ol enayi. Sağ ol Smite için kardeşim.
Düşler bitmez.
Ejder için sağ ol KNK yazayım mı? Ejder için sağ ol KNK. Çok hızlı yazmam lazım arkadaşlar. Çünkü maalesef adamın ormanına girmemiz lazım. Şu an ultisi yok. Şu an direkt adamın kuşlarına gidip adamı kesebilirim aslında. Irelia nasıl onu yine kesti oğlum? Irelia her seferinde o çocuğu nasıl kesiyor bilmiyorum. Ama bir şekilde kesiyor abi. Şimdi buna burada hemen şöyle bir tane W attık. Tamam mı? Buradan bir tane Q çevirdim. Kendi kamplarımı almayacağım. Gerçekten almayacağım. Şuradan bir tane Q çevirebilir miyim? Çevirdim. Bakın adamın ormanına koşuyorum arkadaşlar. Varım yoğum yokmuş gibi çünkü bu lavuğu burada yakalayacağım. Tamam. Tamam görüyorum kanka seni. Yat aşağı. Yat aşağı. Al sana video kardeşim. Tecrübe. Tecrübe, tecrübe. Tecrübe. Keşke video izleseydin kardeşim. Yat aşağıya bakayım. Kanka yok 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 yok. GP hiç istemiyorum. Özür dileyerek söylüyorum ama. Oğlum oraya E'yi attık da. O E tutmadı mı? Tutmadı çünkü çocuk salmış orayı. Kanka GP'ye gelmek hiç istemiyorum. Çünkü benim amacım gerçekten sadece Shaco'yu kesmek.
Kaybolur tabii.
Kanka ne yapıyorsun? Ultisin yok mu? Ha, ultisi yok Zed'in. Şu an ya kurtlarında ya Gromp'unda. İki seçenek var abi.
Uyku saati.
Öldü arkadaşlar. Nice. Bizim takım kör. Ağlama kanka. Burası çok riskli bir yer bu arada base atmak için ama atıyorum. Hemen meciğimi aldım. Bir daha Shaco oynamayacaksın. Bir daha Shaco oynamayacaksın bu maçtan sonra. Oynamayacağım de seni salacağım. Shaco'nu nasıl eğitirsin? Oynamayacağım derse salayım mı gerçekten?
Bilmem, yapsak mı?
Aha. Gel lan buraya. Beyler burası sıkıntı. Lan hayır, Shaco'yu görüyorum orada ama. Aha.
Güzelliği arzuları davet ediyor.
Üf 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 üf.
Çok güzel, çok güzel. Kesti onu da. Kesti kesti. Bana kalmış bile olabilir. Tamam. Güzel. Güzel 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 güzel. İşte bundan bahsediyorum. Open base'deyim. He? Ne oldu? Ezik. Videolara konu oldun. He? Videolara konu oldun lan. Ne oldu lan? Aa, open base'deyim dedi. Bak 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 bak, şerefsize bak. Mid'den kill almış open base'deyim dedikten sonra. Bu adam bizim Blue'ya gitti ya. Dur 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 dur. Bu adam bizim Blue'ya gitti. Şuna bir tane attım. Geldim kanka, geldim. Shaco orada, Shaco orada, benim Blue'da. Hemen şuradan bir tane Q çevirdim. Kanka hadi hadi. Neredesin? VV. Ah be güzel kardeşim. Aha.
Uyku saati.
Yat aşağı. <laughs> Yat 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 yat. Ezik seni 1-8. Ezik seni. Oynamayacağım de salacağım diyorum, hala konuşmuyorsun ki. Ya kanka ben hiç objektif almak istemiyorum şu an ya. Onu sen kes kalanını. Ben çünkü Shaco'yu kesmek istiyorum. 1-8 Shaco'yu ben kesmek istiyorum. Kanka beni sal. Heh, beni sal. Şuradan bir tane daha Q'mu aldım. Hemen adamın kurtlarına. Senaryo çok belli arkadaşlar. Senaryo her zaman aynıdır yani. Hemen kurtlara geldik. Burada değilse Gromp'unu alıyordur yani. Bu işler böyle olur.
İyi gecelerden işten anlamıyorlar.
Bak buna smite'ı koyacağım. Burada mısın bakayım? Aynen bunu almış. Kesin buradan şeye gidiyor. Twitch'e gidiyor. Aha. Lan oğlum. Çok vuruyorsunuz, çok vuruyorsunuz. Tamam.
Kıvrımlı bir akıl ihtimallere sarmış.
Tamam. Aha o ne? Lan yavaş.
Canım yanana kadar düşler gördüm. Şimdi bir şey yapmanın vakti geldi.
Kanka yardım et.
Canım yanana kadar düşler gördüm.
Önüme döndüm.
Bir şey yapmanın vakti geldi.
Bilek hareketi. Oğlum burada like atmayan bu arada hiç daha da atmasın. O bilek hareketine like atmayan 30 yaşında adam ama anasını satayım. Bir daha da like atmasın istemiyorum arkadaşlar. Bu kadar da net söylüyorum kardeşim. Ananın a...
Gece uyku saati.
Gel gel. Görüşürüz. <laughs> Enayi. He enayi. Aç birazcık YouTube'dan video izle lan. Ben de adam video izlese zorbalıyorum. Video izlemesen zorbalıyorsun. Ne biçim adamsın Shacolambaç. Ya, biz de böyle bir adamız. Rabadon. Bir oyun sonu bakacağız. Sen beni tehdit mi ediyorsun lan? Sen kimsin beni tehdit ediyorsun? İonya çizmelerini dönüştürelim. Sen kimsin beni tehdit ediyorsun? Oyun bitti zaten. Aldım milyonu. Ben de aldım. <laughs> Ben public yayınlıyorum kardeşim bu arada, haberin olsun. Oyun sonu görüşeceğiz diyor bir de. <laughs> Ne yapacaksın kanka? Cimer'e mi vereceksin? Shaco beni zorbaladı. Ormanıma sokmadı mı diyeceksin? Ağlayacaksın mı? Gel lan, çık lan dışarı. Modum yerine geldi ya şu videoyu çekerken. Shaco videosu çekseydim bu kadar eğlenemezdim muhtemelen. İyi ki almış Shaco'yu. Aha mitte mitte. Mitte Shaco. Kaç level? Ha işte ilk eşya yoğumu. Yani bunu önermiyorum. Hep açıkladım sebeplerini ama işte adam izlemiyor ki Rıza Baba. Kanka tamam, çok vuruyorsun çok vuruyorsun, dur. Dur. Benim amacım seninle değil. Ben Shaco'yu görmek istiyorum. Aha. Kankalar bak şimdi sizi kesersem şöyle bir sıkıntı oluyor. Aha. Of kanka. Şu ki şu. Öldü. Evet bu da öldü. Şöyle W ağzına koyduk. Bu da öldü. Mükemmel. Of of of. FF verin. Sıktı. Bilerek yazıyorum. Biraz daha uzasın. Daha çok keseyim istiyorum çocuğu. Ama vermezler gibi hissediyorum. Shaco'yu çünkü sinirlendirdim. Hem de fazla sinirlendirdim. 1-10. 64 <laughs> falan. Nice oğlum. Hileci OE. Ben mi? Yakalandın kanka. Ben mi hileciymişim? Çok güzel başlık çıktı. Teşekkür ederim. Harbiden başlık çıktı. Bu arada Draven'ı kesebilirim. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Ya da keseceğim. Vazgeçtim. Yani kesmeyecektim. Oyun uzasın diye. Ama baktım çocuk ölmek istiyor. Kanka hayır ya. Tamam. Buradasın oğlum. <laughs> Shaco nasıl görüyorum seni? Görünmezken. Shaco görünmezleri görebiliyorum. <laughs> Yazamadım. <laughs> Yazamıyorum bugün. Bot free yok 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 yok. Bot free yok. Ağlama kardeşim. Ağlama. Neredesin Shaco'cum? 68 farm ormancı eşyasını dakika kaçta dönüştürürsün acaba? Şunu da aldık. Bir anda şöyle şu tarafa doğru yürüyorum. Geliyor mu diye bakmak için arkadaşlar. O hareket hızını hep kullanmanız lazım Lilia'da. O stackleriniz hep max olacak abi. Bak buradan mesela geçiyorum aşağıya ormana ya. Hemen geçerken o stacklerimi hiç kaybetmemeye çalışıyorum. Bak Shaco burada. Gördün? Neredesin Shaco'cum? Ha öyle. Burada ölürüz bu arada arkadaşlar. Tamam. Buradan bir tane Q çevireceğiz. Buradan bir tane E atacağız.
Tamam, orada Shaco'yu görüyorum. Ama Shaco'yu kestiler zaten. Tamam, hemen buradan mid push alacağız. Shaco'nun klonu bizi bir şekilde sinir edebiliyor ya. Shaco ne haber? Hı? Arkadaşlar vallahi Shaco videosu çekemiyorum. Diyorum ya YouTube, o yüzden bilendim bu kadar. Yani bir çar her maç banlanır veya alınır mı ya? Böyle bir hale geldi bu çar. Yayında anladılar beni sağ olsunlar. Yani mental bir böyle yarım saatlik oyun videosu çekmek için bir saat seçim ekranı beklemiyor olman lazım ama harbiden bekletiyor. Ejder almadan oyun bitecek. Yani. Kanka beni sal. Kankalar ben sizi kesmek istemiyorum. Ya oğlum kesmek istemiyorum sizi diyorum. Siz zorla bana kendinizi kestirmeye çalışıyordunuz ama böyle olmaz ki. Ben Shaco'yu istiyorum. Shaco'cum neredesin canım? Shaco'cum. Çıksana dışarı bir. Aha. Aha. E o da olur. Evet. Oo Shaco. Kardeşim. Ya oğlum nereye gitti benim skill? Tamam güzel. Tövbe ediyor musun Shaco? Söyle bir daha oynamayacağım de. Bir daha oynamayacağım de Shaco'yu. Ben yapamıyorum de kanka. <laughs> Kanka. Kanka söz ver. Bir daha oynamayacağım Shaco de. Seni kesmeyeceğim. Bu çarı oynayamıyorsun. Olmamış. <laughs> Oğlum çok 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 <laughs> eğleniyorum, zorbalıyorum. Kusura bakmayın. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur abi. Yani aha. Kanka ya üzgünüm bak Shaco. Shaco üzgünüm. Üzgünüm Shaco. Üzgünüm Shaco. Hadi keselim ya. Ah be. Ah be. İyi denemeydi Shaco. 10 levelsin ama iyisin. <laughs> Oğlum jungle eşya. Jungle eşyası dönüşmemiş. Ormancı eşyan dönüşünce Smite 1200 vuruyor. Haberin olsun diye söylüyorum. <laughs> Ya! <laughs> Niye yalayım o taraflarını? Konu ayağa nasıl geldi? Script'le normal kanka. He ben script'im. Tamam ben script'mişim arkadaşlar. Yani level diff'i script mi atıyor peki? 200 farmı script mi yapıyormuş? Ben sadece onu çözemedim ama aslında çok da önemli değil. Çok eğleniyorum şu an. Kız script falan diyorum bana. Ah. Seni bıraktım kanka. Sana mental hasar vuracağım. Buradasın değil mi? Ya Shaco'cum. Bak bak bak. Tak kafandayım kanka. Gördün mü? Gördün mü? Al, al oğlum şunu. Tak. Şuradan geçerken bir tane. Bak canım doluyor arkadaşlar. Bu çar da böyle bir çar. Öldün mü? Tamam. Okey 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 okey. Okey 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 okey. Sizi kesmek istemiyorum ama keserim arkadaşlar. Yanlış da anlayın istemiyorum.
Kankalar maalesef. Tövbe tövbe öyle öyle. Oğlum bu çar bu kadar güçlü mü? <laughs> Daha ki yazıyorlar. <laughs> Ben çok iyiyim beyler. Ben normalde Shaco main'im, dur. Ben normalde Shaco main'im. Shaco'm alınınca çok sinirleniyorum. Tamam. Bilgimizi de verdiğimize göre devam edebiliriz. <laughs> Batu muhabbeti görüyor musun? 25 MJ Rabadon var. Ya haşa. Git git. Allah Allah ya, muhabbetlere bak. Oğlum adam daha jungle eşyasını dönüştürememiş. Üzülüyorum bakın, Shaco main'lerin de kalbi vardır. Yanlış sanılanın aksine. Hatta hemen size ispat etmeye gidiyorum. Aha Shaco. Shaco sana öyle bir flash atacağım ki kanka. Heh. Aç şimdi o Q'yu. Ulan klon mu lan bu? Yo değil. Tamam bunu da aldık. Bak kafandayım. Neyse onu saldım, onu saldım, onu saldım. Adamlar FF verirse verirler. Vermezlerse ben o Shaco'yu daha çok keseceğim. 1.16 ne kanka? Ban yiyeceksin, dikkat et. Gel bir kill salayım sana. Yoksa cidden ban yiyeceksin. <laughs> Salayım mı bir tur? Salayım mı bir tur? Çok çok böyle aşırı zor oldu oğlum. 8 level diff attık adama. Şaka gibi ama gerçek. 8 level diff attım adama bak. Gelsin. Bak bu birinci Q. Tamam tamam tamam. Bizimkiler çıksın ya. Bizimkiler çıksın. Bizimkileri görmek istemiyorum burada. Bizimkileri görmeden o Shaco'yu bir... Aha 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 Shaco! Tak. Nerede Shaco? Shaco ölmüş ki. Tamam Shaco öldüyse çıkıyorum ben ya. Adam kazayla kill alınca level alıyor arkadaşlar. Hani o hale geldi, öyle düşünün bak. Baksana adamın kamplarına. Beyler bakın ben savaşmayayım diyorum ama siz beni de zorla yani yanlış da anlayın istemiyorum. Yani hani böyle mi oynayayım illa? Beyler bilerek bitirmiyorum. Shaco konuşursa bitireceğim. Yalvar Shaco. <laughs> Arkadaşlar hep şunu merak ediyordum. Bu oyun denemezsem ne zaman deneyeceğim değil mi? Yani bu oyun denemezsek bir daha deneyemeyiz. Aha bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çizmeyi değiştirip şey yapmaya bakacaktım. Anlatacağım, anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Burada bu Shaco. Aha. Aha geldim. Geldim Shaco. Sana yetiştim kanka. Tamam. Aldım Shaco'yu gidiyorum. Ben Shaco'yu aldım gidiyorum. Fazlasında hiç gözüm yok. Çizmeyi deneyeceğim. <laughs> 29'a 1. Base atacağım. Şurada bizim bir tane çizmemiz var biliyorsunuz. Nerede o çizme? Atiklik çizmesi. Bunu dönüştürdüğünüz zaman hareket hızının %5 kadarını değişken kuvvet kazanırsın diyor. Bize ne kadar verecek acaba? 1500'e aldım. Tamam mı? Buradan da bir tane pot çektim. 850. Şu an kaç verdiği yazıyor mu? 34 diyor. Ha, gittikçe azalacak ama değil mi? Base'den çıkarkenki hareket hızı onu da sayıyor. Tamam olsun. Ama bu arada bekleme süresinin bu kadar azalması iyi değil ya. Hani ben onun yerine başka bir eşya alsam daha okey. Onu söyleyeyim sizlere de. Bir merak ettim. Full stack'te şu an bize ne kadar verecek diye. Şöyle bir beraber görelim. Tamam buradan geldik. Şu an kaç veriyor? 43 veriyor. 43 AP veriyor. Aslında okey ya. 900 AP'miz var. Yani bir de baron alsak neredeyse 1000 AP'yiz. Çizmeyi satıp başka bir şey de alabiliriz de bulut ruhuyla beraber inanılmaz olur bu ya. Tamam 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 tamam. Ben sadece savaşa geliyorum artık.
Shaco'yu 20 kere kestik neredeyse. Daha fazlasına da gerek yok. Tamam, ikisini de uyutalım. Oğlum ne vuruyor? Ne vuruyor oğlum? Şık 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 şık. Şık şık Lillia. Tamam, saldım. Shaco böyle oynarsan işimiz iş. Adam ana avrat sövüyordu, şimdi sesi kesilmeye başladı. Üzüldüm. Ama 31 kilimiz var, bitirelim ya. Kanka <laughs> tamam kötüsün de tuşlara bas yazıyor. <laughs> Takım arkadaşlarım da zorbalıyor. Oğlum dur. GP'cim. Shaco'yu keselim. Shaco'yu, Shaco'yu, Shaco'yu. Aha. Öldün mü? Ölmedim, ölmedim. Shaco'yu keseceğim. O E tuttu. Ah be, bir tur daha kesseydik çok iyi olacaktı. Hala ormancı eşyasını dönüştüremedi. Hadi hasar tablosuna. Arkadaşlar hasar tablosu bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yüzünüzde bir tebessüm oluşturduysam bir like atarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda dediğim gibi World of Tanks'ı indirirseniz her kahvaltıda akşam yemeğinde beraberiz ya. Beni kırmazsanız çok sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur bu hayatta. Bay bay.